Evet, 16 Ekim. Bugün gökyüzünde çift kare var. Jüpiter'le Güneş arasında bir kare açı, Ay ile Uranüs arasında hızlı çözülen, çok uzun zaman sarsmayacak ama ilk etapta şok edecek bir kare açı var. Her iki kare açı da zorlayıcı. Özellikle Güneş-Jüpiter kare açısı bolluk bereket anlamında kısıtlayıcı, yatırımlar açısından hoşa gitmeyecek sürprizlere sebep olabilir veya moral açısından iyimserliğinizi kaybedebilirsiniz ya da bazı şanssızlıklarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle ilişkiler konusu en duyarlı olduğumuz alan. Ve dahası maalesef Plüton hala durağan. 19'undan itibaren Plüton rahatlamış olacak. Biz de rahatlayacağız. Belirsizlikler ortadan kalkacak. Detaylar açıklamada.